Tornavida.
Hey ben, jet çantası ne zaman bitecek? Hey Tom, jet çantası ne zaman bitecek?
Ya, çak bir beşlik.
Ee,
Bittiği zaman bitecek. Ve bizi rahatsız etmen daha hızlı bitmesini sağlamayacak.
Ben, Tom bana düzgün cevap vermiyor. Jet çantası bitti mi? Bitmiş görünüyor. Bitmediğinden emin misin?
Hayır, yani evet, henüz bitmedi.
Ah. Tamam, madem size yardım ediyorum, onunla ilk uçan kişi ben olurum.
Aa, hayır, olamazsın.
Ama söz vermiştin.
Hayır, vermedim.
Ya, ver şunu bana.
Pekala, gidiyoruz.
Hey, beni yere indir. Test pilotunuza böyle davranamazsınız.
Hey, şuna bir bak. Artık yardım ediyorsun.
Ha? Ginger, Ginger.
Bence bu jet çantası henüz bitmemiş çocuklar.
Uh-oh.
<laughs>
Konuşan Tom ve Arkadaşları.
Bu tam bir saçmalık. Beni serbest bırakmanızı emrediyorum.
Çocuklar, jet çantası bitti mi?
Eğer bitmiş olsaydı hala üzerinde çalışıyor olmazdık, öyle değil mi?
Ne? Aa, hayır, ben jet çantasından bahsetmiyordum. Yeni şarkımın ilk cümlesini söylüyordum. Aşka jet çantasıyla gir. Siz de mi jet çantası üzerinde çalışıyorsunuz? Bu çok komik bir tesadüfmüş. Vay canına, buna ne olmuş böyle?
Şu oldu maalesef.
Ben sadece yardım etmeye çalışıyordum.
Henüz jet çantasını bitiremedik çünkü Ginger her şeye karışmakla meşgul.
Aa, hadi ama Ginger'ın jet çantası kadar eğlenceli bir şey karışmamasını bekleyemezsiniz. O sadece bir çocuk.
Evet, ben sadece bir çocuğum.
Bak, Tom ve benim bundan böyle hiç rahatsız edilmeden çalışmaları gerekiyor ama yeni jet çantası şarkımı yazmaya yardım etmek ister misin?
Ha, konusu benim jet çantasıyla uçmamla mı ilgili?
Hayır, bu bir metafor. Aşk için.
Aşk mı? Aa, almayayım. Hey, ne yapıyorsun sen? Lütfen eğlenceli bir şey yaptığını söyle.
Şşş, Ginger, en sevdiğim yeni programımı izliyorum. Ninja Çocuk.
Peki neyle ilgili?
Ninjalar.
Seni dinliyorum.
Ninja Çocuk.
<laughs> Dükkanı, fırını, oyun alanını ve havai fişek standını soydum. Şimdi de bu çaldığım yepyeni motora binip uzaklara gideceğim.
O kadar hızlı değil Sergio Bedi.
Hayır, bu ninja çocuk.
Ya.
Başrolde Ninja Çocuk var. Ona şey diyebilirsin sanırım.
Ya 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 ya.
Bir ninja.
Va, va.
Aa.
Ha, ninja yeteneklerimle seni yendim ben.
Bunu nasıl yapıyorsun ninja çocuk?
Ha.
Hey, bu şimdiye kadar gördüğüm en müthiş şey. Bir ninja olup istediğim her şeye sahip olmak istiyorum.
Aslında Ginger, ninja olmanın istediğin her şeye sahip olmaktan daha fazla sorumluluğu var. Güven bana.
Neden göz kırpıp gülümsedin şimdi sen?
Hı? Ben neden bahsettiğini bilmiyorum.
Hı? Hı?
Sanki kelime kullanmadan bir şeyler söylemeye çalışıyor gibisin. Hank, bir ninja mısın?
Belki bu sorunu cevaplayabilir. Ninja kulüp kartı. Ninja olmak hiç kolay değildi. Ninja Çocuk Fan Kulübü'ne üye olmam gerekti. Ninja Çocuk eğitim kitabını yükledim ve bunu satın aldım. Orijinal kafa bandı.
Bana ninja olmayı öğret ne olur. Lütfen, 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 lütfen ne gerekiyorsa yaparım lütfen.
Pekala. Sana ninja tekniklerini göstereceğim. Eğer 3 kurala uyarsan tabii. 1. Söylediğim her şeyi yapmalısın. 2. Ninja güçlerini sadece iyilik için kullanacaksın. Şimdi git.
Tamam ama sadece iki kural söyledin.
Ve bu ilk dersindi çocuk.
Anlamıyorum. Ninja olmanın havalı zıplayışlar yapıp garip hareketler olduğunu sanıyordum.
Merak etme, oraya da geleceğiz. Ama önce zihnini boşaltmayı öğrenmelisin. Böylece ninja hareketleri zihnine dolabilir ve şu dışarı çıkabilir.
<laughs> Ay, hey, bunun nesi büyük bir fikir?
Sana söylemiştim Ateş Karınca, ninjaların mükemmel ters atlayışlarını öğrenmek için bomboş bir zihne ihtiyacın var.
Yani sen bunu bilerek yaptın çünkü sana gülmemi istemiyordun.
Aa, artık anlamaya başlıyorsun.
<laughs>
Baba baba baba. Bir ninja imkansız şeyleri yapabilen biri olmalı. Hem de gözleri kapalıyken. Ninja sinsice yapılan şeylerde herkesten çok daha iyi olmalı. Bir ninjanın zihni her şeyden arınmış halde olmalıdır.
Popom kötü bir şey yaptı.
Angela, bunu yapmak istediğine emin misin?
Tom, jet çantası ile ilgili bir şarkı yazıyorum. Ve gerçekten jet çantası deneyimini yaşamazsam şarkımın herhangi bir anlam taşıdığından nasıl emin olurum? Hadi şimdi bunu yapalım.
Geri sayıyorum. 3, 2. Tamam, gidiyor.
Jet çantası, aşkın beni uçuruyor. Jet çantası bebeğim. Aa, aa,
Ah, çok kötü ve acılı oldu.
aa, aa, biri beni aşağı indirsin.
Aa!
Yeah!
Aa,
Oh. Hay.
aa, aa, aa. Vay canına. Ginger, beni kurtardın.
Ama jet çantası hala orada kaldı.
Ha?
Oh. Hay.
Mükemmel işti benim küçük cırcır böceğim.
Arigato sensei.
Dur, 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 dur. Burada neler oluyor? Neden Ginger jet çantasını çalmaya çalışıp sürmek istemiyor?
Çünkü Hank bana ninjaların yöntemini öğretti.
Evet.
Aa, vay canına. Tamam o zaman.
Pekala millet, şu şeyi uçurmanın vakti geldi.
Eğer çalışırsa herkese bir jet çantası projesinde bir adım daha atmış olacağız. Bir düşünün, trafik sıkışıklığı yok ya da asansör ya da asansör sıkışıklığı.
Herkese merhaba, benim adamınız Konuşan Tom. Sizleri canlı yayınımızda karşılıyorum. Karşınızda jet çantası test uçuşu.
Şuna bir bak. Eğitimden önce o aleti çalmaya çalışırdın. Ama şimdi artık gerçek ninja havalılığın var.
Ben öğretmenim. Ninja güçlerim çok iyi.
Hey ben, neden evindeki izleyicilerimize bu aletin toplam mesafesinden bahsetmiyorsun ha?
Ortalama olarak saatte 241 kilometre hızla gider.
Ne?
Bu doğru. Tabii ki ağırlığınız dostumuz Ginger kadarsa muhtemelen o zaman mesafeyi 270'e kadar arttırabiliriz, değil mi?
Aa!
Hatırla genç çocuk. Ninja sakinliği.
Evet, ben bir ninjayım. İstediğime sahip olmaktan daha önemli.
Ah, bir şey daha. Yarışçı çizgileri. Havalı kayışlar.
Yarışçı çizgileri, havalı kayışlar. Ay.
Harika.
Hayır, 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 hayır.
Şimdi normalde jet çantasını ilk benim kullanmam gerekir ama bugün bir istisna yapacağım.
Ha?
Burada biri var ki o bu deneme sürüşünü benden daha çok hak ediyor.
Ha?
Bu müthiş onuru yaşamayı hak ettiğini bize kanıtlamış biri.
Evet, eninde sonunda jet çantasını sürebileceğim. Bu dünyanın en müthiş ve en muhteşem günü sanırım. Yani sürükleneceğim hayat nehrinin akıntısı nereye götürürse.
Tamam, şimdi bu kişi gerçekten, gerçekten bu çantayı denemeyi çok istiyor. Şu kişiden bahsediyorum.
Ah!
O kişi çok özeldir.
Aa?
Ah!
Angela.
Aa!
Ne?
Daha önce cesurca bize deneme sürüşü yapmıştı. O yüzden bu senin jet çantasıyla ikinci uçuşun olacak gibi. Yani düşünürsen öyle. <laughs>
Bu doğru Tom. Evet öyle olacak.
Ginger sakin ol. Eğitimdekileri hatırla. Şunu hatırla.
Ninja yuvarlanması. Benim hiçbir şey yapmama izin vermiyorsunuz siz. Tamam öyleyse. Eğer jet çantasını uçurmama izin vermeyecekseniz onu almak için özel ninja güçlerimi kullanırım ben de.
Ginger hayır. Doğru şeyi yapmak için hala yeterli zamanım var.
Neden yapayım ki? Herkes bana küçük bir çocukmuşum gibi davranıyor. Ve evet öyleyim. Ben ninja çocuğum. Çocuk ninjayım.
Dinle beni cırcır böceğim. Jet çantasını alabilmen için ninja güçlerini kullanmana asla izin veremem. O halde iş şuna geldi.
Bu doğru. Ginger şimdi bir öğrenciye dönüştü.
Evet. Bunun olmasını hiç sevmiyorum. Ha? Bu müzik de nereden geliyor?
Bu benim yeni ninjalı zil sesim. Bir dakika bekle. Alo. Evet şu an konuşamıyorum. Hank'le büyük bir ninja dövüşüne girmek üzereyim. Evet. Tamam. Akşam yemeğine yetişirim. Ben de seni seviyorum. Olacaklara hazır ol Hank.
Ay, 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 ya. Hey, şu o meşhur Uzak Doğu dizisi değil mi? Tekvando dövüşleri günlüğü.
Hı? Nerede?
Hey, o benim jet çantamdı.
Sayonara, bu elveda demek.
En azından artık çalıştığını biliyoruz.
Ama neden sen beni çekiyorsun? Jet çantasını çeksene.
Sanırım Ginger'dan bir ninja yaratmanın kötü bir fikir olacağını bilmemiz gerekirdi.
Ama neyse, ninja çocuğun karate hocası diyor ki elinde çok fazla güç olduğunda hayatta bazen her zaman olmasa da sorumluluk duygusunu da aklına getirmen gerekiyor.
Bu çok doğru.
Peki Ginger nereye gitti ki? Onun için endişelenmeli miyiz?
Ben dünyanın en güçlüsüyüm. Ninja düşüşü. Sayonara.